Sizlerle birlikte kutu açılımı yapıyoruz. Şurada gö- görmüş o, o- olduğunuz gibi bayağı kutu var. İki tane mega var. Bu, bunlardan karakter ver, verebilir. Şöyle karakterleri göstereyim. Çıkmayanlardan destansılar var, gizemler var. Bir de efsaneviler var. Şu gi- gizemli sayılıyor. Kromatik olduğunda her zaman de- değişiyor. A- az gö- görev yapalım. Belki şu büyük kutuyu da açarız. Mega kutuyu da açabilirdik de burada soygun var. beş yüzlük haritalarda soygun yok. Ondan hadi hem hemen geçelim. Güzel bir şey alalım. Karakter. Ben B ile oynayayım. Güzel hasar verdik. Yine de yani iyiydi.
Ve herhalde de yeneceğiz. sekiz yaptık. sekizinci level kuşatma şeyi var. Robot var. Herhalde de yendik. Oo, bayağı can az azalttılar. Robotun canını full azalttılar ama Nani çok sıkıyor, ondan yendik. üç bin üç bin mi ne sıkıyor? Ya da iki bin beş yüz. Hemen başka savaşlara da gelelim. Şunu büyük kutuya kadar yapasım var da bilemiyorum. Belki, belki de olmaz. Evet, bizde Amber var. Güzel oldu bu. Pa- parayla mı aldı yoksa şansı mı var? Kutudan mı çıktı hiç bilmiyorum. Ama bayağı güzel Amber ya. Efsanevinin de ötesi gibi. Evet, onu aldık. İyi gidiyoruz şimdilik. Bakalım. Biraz. Güzel hasar ver, verdi robot ve herhalde de yeneceğiz gibi de o şurası belli değil. on bir tane yük to- toplamışlar. Ve daha yirmi saniye var. O on üç on dörtte olabilir. Güzel savuşturmamız la- lazım. on altı yaptılar. on yedi. İnşallah güzel savuştururuz. Güzel savunacağız inşallah ve geliyor robot. Hadi bakalım.
Ee, yenildik herhalde. Evet. Bir tane daha maça gireyim. Onu da yarı keseceğim. Ve efekti de güzelmiş. Ee, ye- yenilme efekti Amber'ın. Şöyle bir, bütün her tarafı yanmış şekilde. Videoyu çok uzatasım yok. Bu, bu maç son olacak. Büyük kutuyu da alırsak açarız. Açam alamazsak da başka videoya. Onlar öyle e, duruyor yani. Tek videolarda açıyorum. Bu, bu videoda alamazsak bir, bir dahaki videoya. Evet, güzel hasar verdik yine. İlkten böyle yüzde elli yaptı mı, ikincide zaten e, çok kolay bir şekilde yeniyoruz. Takıldı orada. Bakalım. Herhalde yeneceğiz. Evet, yendik, güzel. Hadi şimdi kutu açmaya geçelim. İnşallah bir karakter verir. Şöyle çıkmayan karakterleri de zaten göstermiştim. Destanslar filan var. Hadi bakalım. Büyük kutuyu almış mıyız? Şöyle bir bakayım. Yok, alamamışız. Olsun. Bir dahaki videoda açarız. Şu yüzlüğü kime vereyim? Bula vermeyeceğim. Buldu iki tane var. Çıkabilir. Ben e, Nita'ya vereceğim. Şöyle hemen şurada Mega'dan başlayalım. Kaç yazdı? altı yazdı. Güzel. Aksesuar yıldız gücü mü yoksa karakter mi göreceğiz. Aksesuar çıktı, tamam. Ve bunun yeni aksesuarı deneriz bu, bunu. Son, sonraki videolarda. Hemen şöyle inşallah bir tane olsun karakter verir. En az bir tane karakter. Bundan çıkmadı. Hadi bakalım. İkinci mega beş yazdı. Bakalım öbürkü kutulara kaldık. Bir, bir tane olsun karakter ve vermesi bence lazımdı. Uzun zamandır karakter çıkmıyor.
Bu da son kutuydu. Ee, ve vermedi. Bir tane aksesuar ver, verdi. Böyle bazen şansımız güzel gitmiyor. Bazen de bir videoda dört tane karakter çıkartıyoruz. Göreceğiz. Öbürkü videolara kaldı. Şunu da hemen şöyle fullleyelim. Dediğim gibi bul çıkmış. İki tane içinde yüz taneliğini ona vermezdim. Vermedim de. Başka bir videoda görüşmek üzere. Yani, yani destanslar vardı ama çıkmadı. Bir dahaki videoya çıkartırız. Başka bir videoya görüşmek üzere.